Selamlar, selamünaleyküm. Cumartesi günü derbi var. Ben hep şuna takılıyorum ya. Derbi maçları normalde pazar günü olur. Aklımıza derbi dediğimiz zaman genelde pazar gelir. Genelde ya benim bildiğim, ya bende böyle bir alışkanlık var tabii. Derbi maçlar pazar günü olur gibi geliyor bana. Öyle bir alışkanlığım var. Tabii işte belki hani zaruri hallerden dolayı işte milli takım arası ya da bayram günü ya da işte Avrupa maçlarından dolayı derbi maçları işte cumartesi gününe ya da pazar gününe alınabiliyor. Ya ne bileyim ama tabii şartlar müsaitse derbi yine de pazar günü olmalı bence. Bilmiyorum. Ben biraz e, muhafazakar biriyim herhalde. Biraz geleneklerime bağlı bir insanım. Hani tamam yeniliklere açık bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani tabii ki yeniliklere açık olmak lazım. Hani hayatımızı kolaylaştıracak ya da hayatımızı eğlenceli kılacak yenilikler tabii ki iyi ama yeniliklere açık olurken geçmişteki bazı şeyleri silmeye çalışmak bence doğru değil. Hani bunu futbola uyarlayacak olursak tamam futbolda yeni taktikler oluyor, yeni işte futbol tarzları, yeni çalımlar olabiliyor, yeni şutlar olabiliyor ama örnek vereyim. Hani geleneklere bağlı, hani geçmişe bağlı ne olabilir mesela futbolda? Mesela futbolda 10 numara mevkisindeki bir futbolcu mutlaka olmalı bence. Ben böyle düşünüyorum. Hani bu çizgimden de şaşmadım. E, 2000 yıllarında 10 numarayı Beşiktaşlıyım kardeşim. Yusuf. Senin adın Yusuf mu Yusuf mi? Her neyse. 2000 yıllarında hani milenyuma girerken falan 10 numaralı futbolcuları hani dışlıyorlardı böyle işte çok fazla koşmuyor diye. İşte ne bileyim mücadele etmiyor, yürüyor falan tembel. Böyle bir profil çiziyor çünkü. Aleykümselam. Frek, Frek mi adın?
Şimdilerde de Azerbaycanlı. Şimdilerde de 9 numaralı futbolcuları, yani 9 numara derken golcüleri. He, Ayaz, tamam. Ne anlama geliyor Freak? Bir anlamı var mı? Bir oyun karakteri falan mı? Her neyse, dediğim gibi 2000 yıllarında, eyvallah, aleykümselam Emre. Yani 2000 yıllarında 10 numaralı, hadi ya. <laughs> Ucube mi demek? Galatasaraylısın, eyvallah. İnşallah güzel bir derbi olur. Ya 2000 yıllarında 10 numaralı mevkiyi yok etmeye çalıştılar ama yok edemediler. Şimdilerde de işte 9 numaraları yok etmeye çalışıyorlar. Hani futboldaki golcü kavramını, hani klasik hani klasik santrfor, golcü, forvet. Abi favori oyuncun hangisi? Benim favori oyuncum dünyanın gelmiş geçmiş dünya tarihindeki benim favori oyuncum Ali Rıza Sergen Yalçın'dır. Benim bir numaram Sergen Yalçın'dır. Hani futbol tarihinden bahsedecek olursak. Yani Sergen benim için Messi'den de daha iyi. Ronaldo'dan da daha iyidir. Pele'den de daha iyidir. Maradona'dan da daha iyidir. Ya şimdilerde çok fazla yıldız futbolcu kalmadı. Yani eskiden gerçekten ya Ronaldo'yu eskiden seviyordum da son zamanlarda biraz soğudum Ronaldo'dan bazı şeylerden dolayı. Messi bana daha sempatik gelmeye başladı. Bak Messi'ciymişsin ya. Ben eskiden hani Ronaldo'yu daha çok severdim. Messi'yi çok fazla sevmezdim. Şimdilerde Messi sempatik gelmeye başladı. Ya Ronaldinho daha yetenekli. Hani yetenek olarak. Başarı olarak demiyorum ama. Hani şimdi yok yok bir tanesi 1000 gol atmış, ötekisi 500 gol atmış, ötekisi 100 gol atmış. O ayrı konu. Hani attığı golleri kıyaslamıyorum. Hani yetenek olarak Ronaldinho bir numara olabilir dünyada. Hani dünya tarihinde gelmiş geçmiş en yetenekli Ronaldinho olabilir ama benim en çok sevdiğim futbolcu Sergen Yalçın'dır dünya tarihinde. Ya Ronaldo'yu ben çok seviyordum. Cristiano Ronaldo'dan bahsediyorum. Başka bir Ronaldo daha var gerçi. O da çok yetenekli. Nazario de Jesus Ronaldo. Daha belli değil ya. Şampiyon Galatasaray demişsin ama henüz belli değil ya. 9 tane falan maç var galiba. Maçlar devam ediyor. Abi en sevdiğin renk ne? Mavi olabilir ya. En sevdiğim renk mavi olabilir. Dünyada Ronaldo, Türkiye'de Osimhen demiş.
Abi benim doğum günüm hiç kimse kutlamadı. Erdal Adaç. Kardeşim doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun Erdal. İyi ki doğdun Erdal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Erdal. Doğru söylüyorsun be. Bak şu hayatta en zor şey ne biliyor musun? Bak ben şunu düşünüyorum. Şu hayatta en zor şey ne biliyor musun? Mutluluğu paylaşmak. Hani diyorlar ya, önemli olan insanların acılarını paylaşmak diyorlar ya. Ben katılmıyorum. Abone oldum abi, ısındım sana. <laughs> Eyvallah. Havalar da ısınıyor. Abone olduğun için sağ ol kardeşim. Ya şöyle bir şey var. Gerçekten hani diyorlar ya, kötü gün dostu falan diyorlar. Hayır abi, iyi gün dostu. Hani yolda giderken biri düşse Türkiye'de birisi ambulansı arar ya da aa bir yerin bir şey var mı der. Tamam mı? Yardım ederler. Abi bayramda neredesin? Bursa'da olurum herhalde ya. Bir yere gitmeyi düşünmüyorum. Ben Bursa'da yaşıyorum. Hiçbir yere gitmeyi düşünmüyorum. İzmir'e çağırdılar. Gitmeyeceğim. <laughs> İzmir'e çağırdılar. Gitmeyeceğim inşallah. Köye de gitmem herhalde. Bilmiyorum ya. İnşallah gitmem. Eyvallah. Ayaz eyvallah kardeşim. Senin de bayramın mübarek olsun. Herkesin bayramı mübarek olsun. Abi Azerbaycan'dan hangi futbolcuları tanıyorsun? Ben Azerbaycan'dan hiçbir futbolcuyu tanımıyorum galiba ya. Yalnız Karabağ'ın maçlarını izledim. Birkaç tane Karabağ maçı izledim. Allah Allah, ne adeti varmış ya bayramda? Bayramda eskiden bizim bayramda eğlenceler olurdu. Hatta ben köy eğlencesinde bir kere asker olmuştum. Ben asker kıyafeti giymiştim. Bana mı soruyorsun? Bana mı soruyorsun? Ben 40 yaşındayım. Merhabalar Kurdi. Doğum günü olana mı sordun? Ha, birisinin doğum günüydü ya, ben ona mı sordun dedim. Yaşım 40 kardeşim şu anda Ayaz. <coughs> Kaç gösteriyorum? Böyle 35 falan mı gösteriyorum? 20, yok canım. <laughs> 25-30 mu? Hadi 30 desen anlarım da 25 ne ya? 25 çok küçük değil mi? Bir insan <laughs> 15 yaş küçük gösterir mi? 40 nerede, 25 nerede? O zaman ben bir şey söyleyeyim mi? Yaşım 25 gösteriyorsa ben ne yapayım biliyor musunuz o zaman? Ben gideyim hemen bir kulübe futbol oynayayım ha. O zaman yaşım 25 gözüküyorsa bir tane sahte bir kimlik çıkarttırayım. Yaşımı küçülttüreyim. Hemen futbola başlarım valla. Ayıptır söylemesi ya bence tabii. Evet ya, şimdikiler biraz olgun duruyor. Doğru söylüyorsun. Eğer yaşım 25 gerçekten gösteriyorsa yaşımı değiştiririm, hemen futbola başlarım. İlk yapacağım şey. Arda Bey hoş geldin. Ne o poşetteki?
Dondurma aldım.
Ha, afiyet olsun. Kapıyı kapatır mısın? Kapıyı. Kapıyı. Şu an korktum. <laughs> Arkamdaymışsın. Korktum. Bu arada konuyla alakası yok. Futbolla alakası yok. Anladım anladım. <laughs> Şaka yaptım zaten. Şaka yaptım. Konuyla alakası yok. Kapı kapı. Konuyla alakası yok. Bir tane diziye başladım. Hani futbolla alakası yok ama Eşref Rüya diye bir diziye başladım. Abi en sevdiğin şarkı ne? Benim en sevdiğim şarkı diye bir şey var ya, var. Yok diyecektim. Var. Bak yok diyecektim. En sevdiğim şarkı ne biliyor musun? Tarkan'ın bir tane şarkısı var ya. Başkası olma kendin ol. Böyle çok daha güzelsin diyor ya. Benim o hayat mottom biliyor musun? Hem en sevdiğim şarkı, bak yani şey açısından hem tamam eğlenceli bir şarkı böyle. Dans da edebilirsin. Hareketli bir şarkı. 1994'te falan çıkmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. 1994 veya 95'te çıktı galiba. Şıkıdım'dı galiba o şarkının adı. Ya zaten senin en sevdiğin değil ki, sen bana demedin mi? <laughs> En sevdiğin şarkı değil, sen bana sordun ki. Hani senin en sevdiğin şarkı o değil zaten. Merhabalar Yaşar Kamber, hoş geldin. Senin en sevdiğin şarkı hangisi? Arda ben bağırarak mı konuşuyorum? Arda bağırarak mı konuşuyorum ben?
Efendim?
Bağırarak mı konuşuyorum?
Biraz.
Sende kulaklık var. Ben yayındakilere sorayım. Ayaz, ben bağırarak mı konuşuyorum şu anda? Biraz kısık sesle mi konuşayım bilemedim. Bağırıyor muyum konuşurken?
İyi mi? Ha, eyvallah. Benim hayırsız evlat ya da bu benim hayatım olur. Anladım. Normal mi? Ya bazen böyle bağıra bağıra konuşmak istiyorum. Neden biliyor musunuz? Siz şimdi chatten sadece yazıyorsunuz ya. Ben sizin sesinizi duymuyorum. Görmüyorum. Ben sizi görmüyorum da. Sesinizi de duymuyorum. Hani bir de benim söylediklerim size galiba 5-10 saniye sonra falan gidiyor ya. Mesela ben bazen soru soruyorum. Karşıdan cevap alamıyorum ya. Genelde mesela çok tatlısın mı? <laughs> Ne alaka ya tatlılık? Genelde genelde eyvallah Ayaz. Genelde şöyle bir şey var. Yayıncılar dikkat ettiniz mi? Genelde yayıncılar böyle TikTok'ta falan yayıncılar böyle canlı yayında bir şeyi iki defa söylüyor. Fark ettiniz mi? Ya şöyle. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim falan arda arda iki defa söylüyor. Bunun sebebi de şu bence. Ha, yayın kastı mı? Az önce telefon çaldı o yüzden. Yayının kasmasının sebebi az önce telefon çaldı. Telefonu no'ya bastım. O yüzden kastı. Ya bir tek TikTok, yani sadece TikTok'tan bahsetmiyorum. Hani yayıncılardan bahsediyorum genelde. Yani YouTube'da da olabilir, Twitch'te olabilir, Kick'te olabilir. Hani birçok platformda canlı yayın yapılıyor ya. Ecenur, cevap vermeyeceğim bu soruna. <laughs> Bu soruna cevap vermeyeceğim. İşte şey diyorum, yayıncılar genelde bir şeyi iki defa söylüyor. Ben eskiden diyordum ki, ya diyordum mesela Mef var mesela bir şeyi iki defa söylüyor. Ondan sonra diyordum ki hani aynı şeyi niye iki defa söylüyor böyle papağan gibi diye sinir oluyordum böyle. Ondan sonra ben de yayın yapmaya başlayınca anladım. Hani bizim konuştuğumuz şeyler yayına 5 saniye, 10 saniye sonra, 15 saniye sonra falan gidiyor yaklaşık. Hatta ben bunu denedim. Böyle yayında konuşuyorum böyle. Bakıyorum bilgisayardan veya başka bir şeyden bakıyorum böyle. Yayına sesimiz yayındakilere geç gidiyor. Ondan sonra şimdi ben chat'tekilere mesela bir şey soruyorum. Ondan sonra cevap gelmiyor ya, bir daha söylüyorsun falan. Oradan bir alışkanlık oluyor.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Konu başlığı Beşiktaş Galatasaray ya. <laughs> 100 defa mı? Ya konu başlığı şimdi Beşiktaş Galatasaray ya. Yani ben bir Beşiktaşlı olarak kaybetmek istemiyorum ya. Hele hele kendi sahamızda. Ha, berabere kalırsak ben razıyım. Hani kendi adıma konuşuyorum. Başkanımız maçı kazanacağız dedi. Çok güzel bir açıklama. Yani ya başkanımız direkt 3 puan dedi. Hani beraberliği bile söylemedi. Serdal Adalı Başkan. Hatta Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na racon kesti. Ayaz, sen kaç yaşındasın merak ettim ya. Sen benim yaşımı sorduğun için ben de sana sorabilirim Ayaz. Senin yaş kaç? Şimdi Emo bu profiline bakıyorum. Konuşmalarına bakıyorum. <clears throat> Ha, 15. Aa, yaşın küçükmüş. <clears throat> Tam şey diyecektim böyle 20 falan diyecektim böyle. 10, 18 yani 17, 18 ya da 20 falan diyecektim. İşte 17, 18 ya da en fazla 20 diyecektim. Ama YouTube'da yayına gelenler yaşça küçük ya genelde. Niye öyle acaba? Ama yaşı boş verin. Ben bir şey söyleyeceğim. Hani bilmeyenler için ben daha çok TikTok'ta canlı yayınlar açıyorum genelde. <clears throat> Genelde ben TikTok'ta canlı yayınlar açıyorum. Ama YouTube'daki kitle bence daha böyle nasıl diyeyim? Temiz mi diyeyim? Nasıl bilemedim şimdi. Ya YouTube'daki kitle biraz daha iyi bence ya. Çünkü TikTok'taki kitle biraz daha şey böyle nasıl diyeyim? TikTok'ta da iyi insanlar var. Kaliteli insanlar var ama hani TikTok'taki chat'tekiler daha sert böyle, daha böyle şey ya da benim yayınlarımdan bahsediyorum. Belki de YouTube'da şu an henüz izlenmiyorum ya çok fazla hani YouTube'da.
Yaşar Kamberi inşallah Beşiktaş yener demiş. İnşallah hem Hande yener hem Beşiktaş yener. <laughs> Nasıl espri? <laughs> Hem Hande yener hem Beşiktaş yener. Ahmet de Çakar. <laughs> Yok yok Ayaz, ben izlemen için söylemiyorum. Ayaz, ben izlemen için söylemiyorum. Hani ben sadece bahsediyorum yani. Hani gel yayınlarımı izle anlamında söylemiyorum. Zaten benim TikTok yayınlarımı kimse izlemesin bence. Bana soruyorlar bazen. İşte adresini ver de seni izleyelim falan diyorlar bazen. Hani günlük hayatta. Hani ben gelmeyin diyorum çünkü maalesef benim TikTok yayınlarımda genelde bir kaos hakim. Ben mesela bu ay yaklaşık bir ay içinde 6. defa ban yedim. Bir defa bir hafta ban yedim. Sonra bir iki gün geçti. Bir hafta ban yedim. Sonra birer gün, yani toplam 4 gün ban yedim. Toplamda 6 defa ban yedim TikTok'ta. Ya YouTube şöyle. <chuckles> Ağzımı bozdum o yüzden diyeyim. Ağzımı bozduğum için. <coughs> Neyse. Ya kardeşim ben normalde böyle biriyim. Normalde sakinim. Ayaz kardeşim. Normalde sakinim ama bazıları beni tahrik ediyor. Yani bazıları üstüme çok geliyor. Ondan sonra şey diyorlar işte, biz seni kızdırmayı çok seviyoruz. İşte hani benim küfür etmem onlara çok komik geliyormuş. Hani kahkaha atıyorlarmış ben sövdüğüm zaman. Tabii zararı kime oluyor? Bana oluyor yani. Yayınım azalıyor. İşte yayına gelenlerin sayısı azalabiliyor ben böyle yaptıkça ya da ban yiyorum mesela. Yayın yapamıyorum falan. Neyse ben yayına bir mola vermek istiyorum. Ayaz kendine iyi bak. Tanışmış olduk seninle. Bu arada yayını kapatmadan birkaç bir şey daha söylemek istiyorum.
Aleykümselam. Ya tamam, dün de mesela bir tane mavi tikli biri, pardon, YouTube'da tikli biri geldi böyle, hani 100 bin aboneye geçmişler de tik oluyor ya, birisi geldi dün yayına. Ha, biraz belki tartıştık ama olsun, hani sonuçta 100 bin aboneye geçmiş birisi yayınıma gelmiş oldu sonuçta. Benim için gurur verici oldu. Daha önceden de 1 milyon aboneye yakın birisi gelmişti YouTube canlı yayınıma. Benim için böyle şeyler gurur verici oluyor ya. Böyle şey anlamında, hani abone sayısı yüksek olup da geldiği zaman ayrı bir gurur oluyor benim için. Tabii ki abone sayısı sıfır olanlar değersiz anlamında söylemiyorum ben. Herkes değerli. Yayına gelen herkes değerli ama çünkü şundan dolayı hani, evet, şöyle iyi hissettiriyor. Hani o adamlar veya kadınlar, aleykümselam Türk Otağı. Şimdi o insanlar belli bir seviyeye gelmiş ya. Mesela işte içerik üretmişler. Bir kitle oluşturmuşlar. Çalışmışlar, çabalamışlar. 100 bin abone yapmış. Birisi 1 milyon abone yapmış. Hani bazı yollardan geçmiş yani, anlatabiliyor muyum? Bazı olgunluğa erişmiş bunlar. Bazı seviyelere gelmiş ama bir insan sıfır aboneliyse, sıfır takipçiliyse işte onu değersiz görecek halimiz yok. Hani ben böyle söylediklerime dikkat etmeye çalışıyorum. Yağız, dün birisi sinirlendirdi işte. Benle uğraşan birisi bayağı bir sinirlendirdi. Ama çözdük galiba. Yani problemleri bayağı bir çözdük. Sen 14 abone misin? Ayaz, bilmiyorum yani, senin hedefin var mı? Hani video, daha yaşın da küçük ama yani bazıları sadece YouTube'u, TikTok'u, Instagram'ı, Twitter'ı hani böyle şey olarak kullanıyor bazıları. Hani sadece eğlence amacıyla kullanıyor bazı insanlar. Hani sadece işte video izleyeyim ben. Anladım. Bazı insanlar da şöyle düşünüyor. Ben mesela onlardan biriyim galiba. Ya ben işte internetten takılıyorum, eğleniyorum ama ben de biraz video yükleyeyim diyorum böyle. Video yükleyeyim veya canlı yayın açayım. Mesela bir şeyler üreteyim diyorum. Ya bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Bilmiyorum tabii. Her istediğimiz şeyin güzel tarafları olduğu gibi kötü tarafları da olabilir. Hani ya hedefimiz atıyorum bu YouTube'dan veya TikTok'tan para kazanmak olabilir ya da ünlü olmak olabilir ya da eğlenmek olabilir. Her şey olabilir. Var. Instagram'ım var kardeşim. Aynı. Yani orada da TT İsmail Aydın'ım. Ben Instagram'da da TT İsmail Aydın'ım. <laughs> Eyvallah. YPS adayı eyvallah. Sergen Yalçın'a benziyorsun demiş. Eyvallah. Yani ekleyebilirsin istersen. Instagram'da da TT İsmail Aydın'ım. Twitter'da da, YouTube'da da, TikTok'ta da, Twitch ve Kick'te de TT İsmail Aydın diye Aldım ama Twitch ve Kick'te tabii yayın yapmıyorum. Hani Twitch ve Kick platformu için benim için erken galiba. Hani yaşım tamam 40 ama TT İsmail AYDIN. TT İsmail AYDIN. Yani Instagram adım aynı YouTube'daki ile aynı. TT İsmail AYDIN. Ya şöyle, tabii ki yaş olarak yaşım tabii ki büyük de ama Twitch ve Kick için şu an mesela kendimi hazır hissetmiyorum. Tamam, Twitch ve Kick'te 50-60 yaşında adam da belki yayın açıyordur. Hani ben bilmiyorum açıyor mu da. Açıyordur da şey açısından diyorum hani şimdilik nerelerde yayın açıyorum? Genelde TikTok'ta, daha sonra YouTube'da. Birkaç defa Instagram'da yayın açtım. Aleykümselam. Aynen, aynen öyle kardeşim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Aynen öyle. Sen de Karadenizlisin herhalde. <laughs> Uy dediğin için. Sen de Trabzonlusun herhalde. Eyvallah kardeşim takip ettiğin için. Ben de bakarım birazdan. Neyse. Ben yayına mola veriyorum dedim. Ben şimdi yayını kapatayım. Biraz dinleneceğim inşallah. Böyle ara ara belki yayın açarım. İşte bazen YouTube'dan bazen TikTok'tan. Bakacağız bakalım. Ayaz, seni tanıdığıma memnun oldum. Kırmızılı eyvallah. Eyvallah. Maç yarın değil ama cumartesi. Selamlar.